Benim ellerim doldu olsun, her türlü kontrol altındasın.
Kepez ilçesinde yaşayan ve iki bin altı yılına kadar inşaat işçiliğiyle geçimini sağlayan Mehmet Ali Hamarat bacaklarında rahatsızlıklar başlayınca hayatı kabusa döndü.
Biz oraya beton atacağız daha.
Kontrole giden Hamarat'ın anne ve babasının kan uyuşmazlığı dolayısıyla bacaklarındaki rahatsızlıktan dolayı belden aşağısı tutmaz hale geldi. Talihsiz adam yürüyemediği için uzun süre dizlerinin üzerinde sürünerek yaşamına devam etti.
Bu hastalık çok berbat bir şey. Kangren olduğumun sebeplerinden bir tanesi dizlerimin üstünde çok sürünmekten kaynaklandı. Ayağımın birini Konya'da kestirdim, birini de burada araştırmada kestirdim.
Bacaklarındaki rahatsızlık devam eden Hamarat'ın yapılan kontroller sonucu kangren olduğu ortaya çıktı. iki bin on üç yılında sol bacağı kesilen Hamarat yaşamına tekerlekli sandalye ile devam etmeye başladı.
İyi misin? Tamam. Dur.
Hastalıktan kurtulamayan Hamarat'ın sağ bacağı da iki bin on yedi yılında kesildi. Sonrasında kendi başına hiçbir iş yapamayan Hamarat tuvalete gitmek için dahi eşine ihtiyaç duyar hale geldi. Tüm bu yaşananlara rağmen altmış üç yaşındaki adam hayata olumlu pencereden bakıyor.
Her zaman hayat böyle değildir. Hep süre git yok. Dur git var biraz da. Ama ben şikayetçi değilim, isyankar değilim. Çok şükür elhamdülillah.
Hı hı.
Allah'ım bugünümüzü verdiğine şükürler olsun. Ama varken kıymet bilmek.